Adam günlerdir yiyecek ve içecek olmadan ıssız bir adada mahsur kaldığı için elindeki Hindistan cevizini bir kayaya çaresizce vurur. Ancak Hindistan cevizleri son derece serttir. Eline bir taş alıp öfkeyle tekrar vurmaya başlar. Sonunda taş birkaç parçaya ayrılır. Bu parçalardan birinin oldukça keskin hale geldiğini görünce onu bir bıçak gibi kullanır. Büyük bir çabanın ardından sonunda Hindistan cevizi suyunu içmeyi başarır. Fakat sadece su içmek sorununu çözmez. Karnını doyurmak için denize gidip balık tutmaya karar verir. Ama uçak kazasında ayakkabılarını kaybetmiştir. Bu yüzden dikenli mercan kayalıklarından ayağını koruyamaz. Pantolonunu keserek basit birer kumaş ayakkabı yapar. Daha sonra dağlık bölgeye doğru tırmanmaya başlar. Zirveye ulaştığında etrafa bakar ancak göz alabildiğince uçsuz bucaksız okyanus görünür. Kısacası buradan kaçmanın imkansız olduğunu düşünür. Derken sahil kenarında bir şey fark eder. Heyecanla aşağı doğru koşar ve yüzerek yaklaştığında bunun ölmüş meslektaşı olduğunu anlar. Acısını içinde tutarak onu kıyıya çıkarır. Ardından onun ayakkabılarını çıkarıp kendi ayağıyla karşılaştırır. Biraz küçük olsalar da birkaç değişiklikle giyilebilir duruma gelir. Ayrıca üstünde hala çalışan bir el feneri bulur. Arkadaşına gereken özeni gösterip onun için sahile bir mezar taşı oyar. O gece gözüne uyku girmez. Hayatta kalmak için tutunduğu tek şey belki de eşinin fotoğrafıdır. Kısa süre içinde adada neredeyse hiç Hindistan cevizi kalmaz. Artık sadece dağdan damlayan çiği içerek hayatta kalmaya çalışır. Yeni bir gece daha gelir. Açlıktan uyuyamaz. Tam sahile yürürken uzakta bir ışık fark eder. Dikkatlice bakar. Bu bir gemidir. Tüm gücüyle seslenir. Ancak gemi çok uzaktadır. Gün ağardığında bir salla gemiye doğru kürek çekmeye karar verir. Ama dev bir dalga onu denizin dibine fırlatır. Sal delinir, ayağı mercanlara çarparak yaralanır. Yaralı haliyle kendini sürükleyerek kampına geri döner. Topladığı çiğ de yok olmuştur. Artık hiçbir kaynağı kalmaz. Önünde duran kargo kutularına bakar. Belki içlerinde yiyecek bir şey vardır diye onları açmaya karar verir. İlk kutudan birkaç kaset çıkar. İkinci ve üçüncü kutulardan bir voleybol topu ve boşanma evrakları çıkar. Neyse ki dördüncü kutudan bir çift paten çıkar. Patenin keskin bıçağını bir Hindistan cevizinde dener. Kolayca ikiye böler. Beşinci kutudan ise uzun bir kadın elbisesi çıkar. Bu belki işe yarayabilir. Sadece bir kutu kalmıştır. Tam onu da açacakken üzerindeki kanat desenini fark eder. Tereddüt eder. Belki de bu kanatlar umut anlamına geliyordur. Sonunda o kutuyu açmadan bir kenara koyar. Ardından paten bıçaklarını kullanarak elbiseyi keser, yarasına basit bir pansuman yapar. Elbiseden bir balık ağı oluşturur ve denizde balık avlamaya başlar. Ayrıca sivrilttiği ağaç dallarıyla yengeç yakalar. Ama çiğ halde yemek oldukça zordur. Bunun üzerine en ilkel yöntemle, yani sürtünmeyle ateş yakmaya çalışır. Sabah akşam demeden ovuşturur ama ikinci günün sonunda ellerinin yaralanmasına rağmen hala tek bir kıvılcım bile çıkaramaz. Bu duruma öfkelenir ve yanındaki voleybol topunu sinirle fırlatıp atar. Ama siniri geçince topa tekrar bakar ve üzerindeki el izini fark eder. O an aklına bir fikir gelir. Topun üzerine bir yüz çizer ve ona bir isim verir. Wilson. Issız adadaki bu yalnız adam sonunda ilk arkadaşına kavuşur.